Değerli arkadaşlar, ilimizin genelinde asfalt çalışmalarımız, stabilize çalışmalarımız devam ediyor. Bir taraftan sathi kaplama asfalt çalışmalarımız devam ediyor. Diğer taraftan B S K çalışmalarımız devam ediyor. Bu meyanda şu anda üzerinde bulunduğumuz Necmettin Erbakan bulvarımız, yaklaşık dokuz kilometre uzunluğunda bir yolumuz şehir içerisinde. bin yedi yüz metresi hariç diğerlerinin tamamını bitirmiştik. İşte bugün de kalan bin yedi yüz metre, yani bir kilometre yedi yüz metre bu e, kısmın inşallah şu anda asfaltına başladık. Altyapı, temel yapı işlemlerinin tamamını bitirdik ve şu anda efendim ilgili müteahhit firmamız şu anda B S K asfaltını dökmeye başladı.